Şimdi çok tartışılan bir konu anayasa tartışmaları. Sürekli olarak iktidardan bir anayasa tartışması. Anayasa tartışmasıyla ilgili söylemler geliyor ama içerikle ilgili hiçbir şey bilmiyoruz. Beyler neyi değiştireceksiniz? Önce bunu bir konuşalım. Meclis başkanı söylüyor, Cumhurbaşkanı söylüyor, Devlet Bahçeli söylüyor. Ama bir de yavru ortaklar var. Kim? Destici. Kim? Hüdapar. Laikliğin, laik sistemin anayasanın ilk 4 maddesinde yer bulmuş ve her zaman da bulacak bu ilkenin halka zulüm yaptığını söyledi. Gerçekten laiklik mi? Bu ülke mi bu ülkede zulüm yaptı? Yoksa öğrencilerimizi, çocuklarımızı tarikatların kucağına açan bu sistem, bu iktidar mı? Laiklik mi zulüm yaptı? Yoksa Aladağ'da yanarak ölen öğrenciler ailesine mi zulüm yapıldı? Hüranur Vakfı'nda 6 yaşında çocuk gelin vakasını gördük. O çocuk ailesi mi zulümü gördü? Laiklik mi yaptı? Milli Eğitim'in programlarından ne olduğu belirsiz tarikatları ilk öğretimlere yollayıp onlara ders verdiren bu sistem mi yaptı? Laiklik bu ülkede özgürlüğün, inançların teminatıdır. Ama beyefendi kendi söyleyemediği değişiklik maddelerini yavrularına söyletiyor. Besteci'ye söyletiyor. Hüdapar'a söyletiyor. 85 milyonun bu parlamentodaki grupların büyük çoğunluğunun laiklikle bir sorunu olamaz. Anayasanın ilk 4 maddesi bu ülkenin teminatıdır. Biz bunun üzerine yemin ederek görevimize başlıyoruz. Ve çıksın bu ülkenin Cumhurbaşkanı neyi değiştirmek istediğini açıkça söylesin. 22 yılda laiklik ve onun ilkelerinden uzaklaştığımız için biz bu haldeyiz. Anayasa net. Türkiye laik bir devlettir. Artık tarikatlar, holdingleşen tarikatlar bu ülkede siyaset ve ticaret yapamaz, devlete sızamaz demeliyiz. Milli Eğitim Bakanı onlarla sözleşme yapamaz, STK olarak kabul edemez demeliyiz. Bu ülkede eğitimi yurtları ne olduğu belirsiz o yapılara değil, belediye ve kamu kurumlarına, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na teslim edeceğiz, Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edeceğiz demeliyiz yasalarla net bir şekilde. İşte Türkiye'nin hali ortada, FETÖ gerçeği ortada. Bu beyler hem siyaset yapacak hem ticaret yapacak. Milyarlık mal varlıkları, milyonlarca liralık arabalarla bu ülkede gezecekler. Bunu din adına yapacaklar. Bunların uzantısı ne olduğu belirsiz ucube adamlar da laikliği tartışacak. Laikliği kimse tartışamaz. Nokta. Bugün akşam saatlerinde 2005 yılı bütçe kanunu meclise sunulmuş olacak. Ne bekliyoruz bütçeden? Ekonominin düzelmesini bekliyoruz. Emeklinin, işçinin, çiftçinin, gençlerin yoksulluktan ve yoksulluktan kurtulmasını gerektirecek tedbirlerin ve hükümlerin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar 2024 Cumhurbaşkanlığı bütçesi 12.3 milyardı. Çok fazlaydı. Çok tartıştık. Peki 2025 bütçesinde Cumhurbaşkanlığına başlangıçta ne ayrılacak? 17 milyar. Şimdi beyefendi ne diyor milyonlara? Enflasyon %17,5'a inecek. İnanmak istiyoruz. Kendi inanmıyor ama. Emekli, işçi, ezilen kesim inanmak istiyor buna. Niye kendi inanmıyor beyefendinin? Çünkü kendisine %37,8 zam mı yapmış bile. Enflasyon %17,5'a inecekse, Recep Tayyip Erdoğan bunu vaat ediyorsa, kendi Cumhurbaşkanlığı ödeneğine %38 civarında bir zam yapıyorsa neyi konuşuyoruz biz? Demek ki bu bütçede de emekli, İşçi, ezilen kesim yok. Bu bütçede de 12.500 lira emekli maaşı alan, 17.002 lira asgari ücret alan milyonlar ezilmeye devam edecek. Türkiye denetimsiz bir ülke haline gelmiştir. Siz kimsiniz kardeşim? Denizli milletvekili AKP'nin bu dönem şirket kurar, 1 lira vergi vermez. Iğdır milletvekili aşıyı ithal eder, milyarlarca dolar ciro yapar, bir tek lira vergi vermez. Şimdi de bu Fernas ne yapıyor, ne kadar vergi vermiş, ahlaklı olan, münafık olmayan bu milletvekili diye baktım. 2021'de bu arkadaş 1 milyar ciro yapmış, 2022'de 2 milyar ciro yapmış, 2023'te 4 milyar ciro yapmış. Dolara baktığımız zaman 1 milyar dolar. Maden bizim madenlerimiz, işleten AKP Batman milletvekili, ezilen bizim işçilerimiz, vergi vermeyen ahlaklı gözüken kim? Fernas'ın patronu AKP Batman milletvekili. Sen ahlaktan bahsedeceksen vergini vereceksin. Bu ülkede devletten aşı ihalesi alacaksın, 1 lira vergi vermeyeceksin. Devletten maden alacaksın, milyarlar kazanacaksın, bir kuruş vergi vermeyeceksin. Denizli'de şirket kuracaksın, bir kuruş vergi vermeyeceksin. Sonra milletvekili olacaksın. Sonra Genel Başkanım Sayın Özgür Özel'i yalancılıkla suçlayacaksın. Vergisini vermeyen kim olursa olsun ahlaksızdır. Hele bu milletvekili ise iki kat daha fazla ahlaksızlıktır. İşte Türkiye görsün 3 tane milletvekili. Biraz daha destek AKP'den bir grup çıkar, vergi yüzsüzleri 20 kişi çıkar. Görsün Türkiye'deki sorun nedir? İşte budur. Al ihaleyi, al madeni, aşıyı getirdi. Aşıyı bu adam Iğdır milletvekili özel uçakla geziyor. Milyarlarca liralık ciro yapmış. Fabrikada falan kurmamış. Çin'den, Almanya'dan getirmiş. %30 karını koymuş. Paraları almış. Vergi vermemiş. Bunları konuşalım. Ne kadar ciro yaptığını açıklasın. Ben öğrendim ne kadar ciro yaptığını. Toplamda arkadaşımız 7 milyar. Yıllık dolar kuruna vurduğumuz zaman 1 milyar dolar ciro yapmış. Ne güzel dünya. Sonra ayda 24-23 bin lira maaş alan, 20 bin lira maaş alan maden işçilerine de iş ahlaklarına uymadığı için iş sözleşmesini feshettim diyor. Ben de şimdi milyonlara sesleniyorum. 85 milyona sizle onun arasında vekil ilişkisi var. Asıl sizsiniz, asıl sizsiniz, vekil o. Siz de vekil asıl ilişkinizi feshedin. Vergi ödemeyip genel ahlak kurallarına uymadığı için. O iş sözleşmesini feshediyor ya, iş ahlakına uymamış işçiler. Biz de Batman milletvekiliyle halk vekil ilişkisini feshediyoruz. Vergi kaçırdığın için. Son olarak bu konuda şunu söylüyorum. Mehmet Şimşek, çık kardeşim. Vergi yüzsüzlerini açıkla ama AKP grubundan başla. AKP grubunu Ankara Vergi Dairesi'ne, İstanbul İzmir Vergi Dairesi'ne vergi yüzsüzlerini astın. Bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapıp ihale alıp da vergi ödemeyen milletvekillerin listesini as.